Merhabalar, yeni bir hızlı ipuçları videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Bitwig Studio içerisinde bounce ve slice işlemlerinin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bunun için ufak bir örnek hazırladım. Örneğimizi önce inceleyelim, dinleyelim. Daha sonra da üzerinde hızlı bir şekilde bounce ve slice işlemlerini gerçekleştirelim. Öncelikle örneğimizi bir dinleyelim. Hemen şöyle başa aldım. Play. Ufak bir funky altyapı var karşımızda. Şimdi ben buradan bakın sanal enstrüman kanallarından gitar kanalındaki bir klip kutusuna tıkladım. Burada zaten görüyorsunuz bir döngü halinde. Şuraya da tıklayalım. Gördüğünüz gibi sanal enstrümanımızda bir gitar riffimiz var. Çalıyor. Şimdi bounce işlemini nasıl gerçekleştirebiliriz? Buradaki klip kutusuna sağ tıkladığım zaman bakın açılan menüde iki adet bounce seçeneği var. Bir tanesi bounce in place, diğeri de bounce. Bounce in place gerçekleşen convert'i aynı track içerisindeki klip kutusunun yerine yapar. Diğer bounce ise yeni bir audio track açarak buradaki convert işlemini audio track'e gerçekleştirir. Şimdi isterseniz sırasıyla bunları görelim. Şurayı biraz ben genişleteyim. Sağ tuş tıkladım. Öncelikle bounce in place diyorum. Bakın anında ilgili klip boyunca ilerleyen gitar riffimi convertledi. Hemen yanında da sanal enstrüman klip kutum. Burada da audio klip kutum duruyor. İkisi yan yana nasıl olabiliyor diye soracak olursanız Bitwig Studio'da Hybrid Track diye bir özelliğimiz var. Bakın burada ses ve MIDI simgesi yan yana. Yani burada hem MIDI girişleri hem de ses girişlerini, yani ses klip kutularını aynı anda dinleyebiliyoruz. Bunu da gösterdikten sonra hemen ikinci convert işlemini yapalım. Burayı geri alıyorum. Yine hatta dinleyelim. Bakın dinleyelim. Dinletmeyi ben size unuttum. Şöyle yapalım. Bounce in place. Convertledik. Solo'yu alalım burayı, dinleyelim.
Gördüğünüz gibi ikisi de aynı. Hiçbir farkı yok. Şimdi isterseniz ikinci seçeneğimiz bounce'u hemen deneyelim. Bakın bir menü açıldı. Bu menüde pre-fader, post-fader gibi kavramlar var. Diğer ayarlar var. Buraları hızlı geçeceğim. Fakat pre ve post fader'ı merak edenleriniz olursa sağ üstteki linkten bunlarla ilgili hazırladığım videoyu da izleyebilirler. Pre-fader'da kalsın ve OK tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir track açıldı. Ses kanalı açıldı. Buraya da bu gitar riffimin bulunduğu klip boyunca yeni bir bounce, bir convert gerçekleşti. Burayı dinleyelim. Evet, gördüğünüz gibi gitar convert işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi isterseniz aynısını bas için yapalım. Bası dinleyelim. Şimdi hemen sağ tıklıyorum. Artık bounce in place'i biliyorsunuz. Ben bounce diyeceğim yine. Prefader'da OK. Onu da ayrı bir ses kanalına convertledik. Şu anda önümüzde hem bas ve hem de gitar kanalımız var. Ben sanal enstrüman kanallarını kapatıyorum. Burada sadece bounce'ladığımız kanallarımız, bir de ritim kanalımız açık kalsın. Şöyle bir hızlıca dinleyelim burayı. Gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Yukarıda çalan sanal enstrüman kanallarının aynı convertini farklı ses kanallarına gerçekleştirmiş olduk. Evet, bounce işlemimiz kısaca böyle. Farklı kanalları da bounce yapabilirsiniz. Sadece sanal enstrümanları değil. İsterseniz ses kanalları da bounce'lanabiliyor. Bakın burada gördüğünüz gibi. Burada dikkat etmeniz gereken ufak bir nokta var. Sanal enstrüman kanallarında nota başlangıçlarında tetiklenen seslerde özellikle orta kısımdan bounce aldığınızda bounce'unuz boş olur. Yani herhangi bir ses konverti olmaz. Çünkü program sanal enstrümanı tetiklemesini gerçekleştiremez. Eğer sanal enstrüman buradan tetikleniyorsa, en baştan bakın tetikleniyor. Buradan itibaren bir bounce almanız gerekecek. İsterseniz böyle seçerek de bounce alabilirsiniz. Şu şekilde seçerek o seçtiğiniz noktayı da bounce alabilirsiniz. Ya da üstüne sağ tıklayarak arzu ettiğiniz klip kutularını bu şekilde convert yapabilirsiniz. Evet, bu bounce işleminden kısaca bahsettikten sonra şimdi isterseniz slice işlemimize geçelim.
Slice'ın kelime anlamına bir komut olarak bakarsak dilimlemek anlamına geliyor. Şimdi biz burada aslında neyi dilimleyeceğiz ona karar vermemiz gerekecek. Ben ilk önce ne yaptım? Sanal enstrüman kanallarımdan bazı bölümleri bounce yaparak, convertleyerek yeni audio tracklere, ses kanallarına gönderdim. Şimdi isterseniz aynı sırayı takip ederek bu dilimleme işlemini gerçekleştirelim. Aslında dilimleme işlemi basit ama dilimleme işleminden sonra bize bir takım avantajlar sunduğu için aslında ben size o avantajları göstermek istiyorum. Şimdi gitar klip kutumu seçtim. Sağ tıkladım. Bakın burada 3 adet seçenek karşıma çıktı. Birincisi Slice in Place, ikincisi Slice to Drum Machine, üçüncüsü de Slice to Multi-Sample. Şimdi ilkinden başlayalım. Seçtim ilkini. Bakın ufak bir menü karşıma çıktı. One Sets diyor ve diğer aralıklar var. Nota aralıkları karşımda. Beat Markers var. Şimdi One Set nedir? Ufak bir ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü Slice'la ortaklaşa anlatmak istiyorum onu. Normalde ben buradaki, pardon şurayı geri alalım. Buradaki bakın bütün araçları size bir videoda komple anlatmak istiyorum ama yeri gelmişken burada Slice'la beraber One Set'in ne olduğunu da anlatmaya çalışayım. Normalde One Set'i seçtik. Bakın gitar klip kutumu seçtiğimde One Set'i seçtim. Ve karşıma mavi çizgiler geldi. Bu mavi çizgilerde dikkat ederseniz gitar riffimizin her vurgu yaptığı yerde başlıyor. Ufak da olsa, büyük de olsa fark etmiyor. Her vurgunun başında bir one set çizgisi görebiliyoruz. Arzu edersek bu çizgileri bakın taşıyabilirim ya da yeni çizgiler oluşturup yeni yerler kendime belirleyebilirim. Şimdi bunu gösterdikten sonra burası böyle kalsın isterseniz. Bakın gitar kutumu seçtim. Sağ tıkladım. Slice in place dedim ve one set seçili. OK'liyorum. Şimdi hemen alta baktığımızda belirlenen bu mavi çizgilerin hepsinden program bana buradaki klip kutumu dilimlemiş. Gördüğünüz gibi. Artık buradan istediğimi ben bu şekilde taşıyabilirim. Farklı farklı yerlere götürebilirim. Fade in, fade out'lar yapabilirim. Silebilirim, ekleyebilirim, çıkartabilirim. Birçok işlemi burada gerçekleştirebilirim. Şimdi bu ilk seçenekti. İlk seçenek dilimleme işlemini mevcut track üzerinde gerçekleştiriyor.
Geri gelelim. Tekrar sağ tıklayalım. Bakın ikinci seçenek Slice to Drum Machine. Yani sen dilimlemeyi yap. Buradaki parçaları bir drum makinesine gönder. Evet. Şimdi onu deneyeceğiz. Hemen tıklıyorum. Yine bir menü karşıma geliyor. Bakın burada yine post fader, pre fader kavramları var. Buraları es geçiyorum. Sadece şuraya biraz dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın yine burada one set filan diğer ayarlar ve nota aralıkları var. Ben bu sefer eşit nota aralıkları olması açısından buradaki ayarlardan bir tanesini seçmek istiyorum. Mesela 1/4'ü seçiyorum. Bakın ve altta şu kısımda bana 8 parçaya böleceğini söylüyor gitar riffimi. Peki bunu 1/2 yapalım. 4 parçaya böleceğini söylüyor. 1/8 yapalım, 16 parçaya böleceğini söylüyor. Yani buraya dikkat edin. Buradaki rakamsal değer de en son bölünecek değer anlamını taşıyor. Ben 1/4'ü seçmek istiyorum. Fazla olmasın. Diğer ayarlara hiç dokunmuyorum. OK'lediğimde bakın en alta bir drum makinesi program açtı ve drum makinesinin içerisine şöyle daha iyi görmek için renklendirelim. Drum makinesinin içerisine sırasıyla bu sesleri yerleştirdi. Hatta şuradan enstrüman bölümüne gelelim. Bakın 8 tane pad'e 8 tane o dilimlenen bölümü yerleştirmiş. Hatta yan taraftaki sampler içindeki bu gitar riff loop'una baktığınızda her pad'e tıkladığımda ilgili seçilen bölümü de gözlemleyebiliyorsunuz. Bu işlemi farklı farklı birçok sound üzerinde deneyip yeni sentezler oluşturabilirsiniz. Vokaller üstünde yapabilirsiniz. Dans müziklerinde genellikle aşırı derecede kullanılan bir yöntemdir. Hip hop'larda beat oluştururken bu tarz şeyleri slice işlemiyle gerçekleştirip deneyebilirsiniz. Şimdi ben burayı size gösterdikten sonra tekrar buraya dönelim ve burayı bir soloya alıp dinleyelim. Gördüğünüz gibi sırasıyla çalıyor. Bir sıra oluşturdu bize ve o sırada çaldığı zaman da ilgili gitar riffimizin aynısını duymuş oluyoruz. Şimdi ben buradaki sıralamayı değiştireceğim. Bir manipüle edeceğim burayı. Mesela şöyle dinleyelim. Farklı bir duyum oldu. Orijinalini dinleyelim.
Biz ne yaptık? Yani tabii burada hızlıca size göstermek istediğim için böyle çabuk çabuk bir karışım <laughs> elde etmeye çalıştım. Böyle bir şey. Yani burada hemen siz ilgili riff'i değiştirebiliyorsunuz. Şimdi aynısını isterseniz basa uygulayalım. Mesela bası dinleyelim. Sağ tıkladım. Hemen drum makinesine gönder dedim. 1/4'te okeyledim. Hemen basımız da buraya geldi. Onun da rengini değiştirelim. Şimdi onu dinleyelim. Bunu da ben hızlıca burada değiştirmek istiyorum. Dinleyelim. Böyle bir de ritmimizi açalım. Şimdi hepsini bir dinleyelim. Şu crash yapıyor. Bunu biraz sona atmak istiyorum. Şurayla başlayalım tekrar. Şimdi orijinali dinleyelim. Bizim yaptığımız. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde hem bas yürüyüşünü hem de gitar riffini değiştirip farklı bir duyum elde ettik. Bu da Slice'dan sonra bize sunulan avantajlardan bir tanesi Bitwig Studio içerisinde. Şimdi burada bir ayarımız daha kaldı. Mesela gitar üstünden yine göstereyim size. Slice to Multisample. Yine aynı ekran geliyor. Ben 1/4 seçiyorum. OK'liyorum. Orada da bakın bana bir tane sampler açıyor program ve sampler'ın içerisine bakın. Yine o şurayı soloya alalım.
Bu dilimlenen bölümleri nota olarak atıyor. Ben yine klavyemden, MIDI klavyemden bu sampler içerisindeki notaları tetikleyebilirim. Evet, Bitwig Studio içerisinde bounce ve slice işlemini size hızlıca göstermeye çalıştım. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmında bana iletin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese bol müzikli günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.